Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Misafirimiz, Bakanımız, Sayın Müsteşarım, değerli sanayiciler, hanımefendiler, beyefendiler, makine yapan makinalara ev sahipliği yapan böylesine önemli bir fuarın açılışında sizlere hitap etmek fırsatından dolayı çok mutluyum. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Türkiye, biraz önce Sayın Genel Başkan Yardımcımızın kısaca bahsettiği gibi bir ekonomik mucize yaşıyor. Sayın Başbakanımızın liderliğinde bugün Türkiye, dün açıklanan rakamlara göre son bir yılda ihracatı 146 milyar doları bulan bir ülke. Geçen yıl sonu rakamları itibariyle ülkemizin gayri safi milli hasılası 780 milyar dolar. 74 milyon nüfusumuz var. Kişi başına milli gelirimiz 10.700 doları buldu. Bunun ne manaya geldiğini daha iyi anlayabilmek için bir şeye büyük dediğiniz zaman bu büyüklüğün, mesela bu bina büyük dediğimizde neye göre büyük? Daha küçük olan bir binaya göre büyüktür. Bizim bu geldiğimiz noktanın önemini daha iyi takdir edebilmek için şöyle bir geçmişe doğru bakmamızda fayda var. Bizim ülkemiz 1980'lerin başında ben üniversiteye giderken yılda 1,5 milyar dolar ihracat yapan bir ülkeydi. Cebinde 1 dolar bulundurmanın 5 yıl hapis cezasıyla cezalandırıldığı, yolları olmayan, asfalt yolu olmayan, bugünkü neredeyse Afrika seviyesinde bulunan bir ülkeydi. Darbelerle boğuşan, devamlı olarak askeri bürokrasinin müdahale ettiği ve insanlara gelişmesine müsaade etmediği bir ülke idi. 1980'lerde Turgut Özal bu ülkenin paradigmasını değiştirecek adımlar attı. Halkımıza kendine güvenmeyi öğretti ve sınırlarımızı açtı. Bizim insanlarımız yabancı ülkelere gitti. Bizim insanlarımızı yanına alıp götürdü. Onlara nasıl iş yapılır diye göstermeye başladı. Ve yavaş yavaş Türkiye ekonomisi kendine güvenen insanların adımlar attığı, seyahat ettiği bir ülke olmaya başladı ve büyümeye başladı. Sonra 90'larda karanlık bir 10 yıl yaşadık.
Ve bütün bu çabaların sonunda 2002 yılında geldiğimiz seviye 35 milyar dolar, 36 milyar dolar ihracat yapan bir ülke. Borç içine batmış, hazinenin %63, %163'lük bir faiz oranıyla borçlandığı, zor durumda olan, ne yapacağını bilmeyen bir ülke halindeydik. 10 yıl önceki durumumuz buydu. Sonra Sayın Başbakanımızın liderliğinde AK Parti hükümetleri çok namüsait şartlarda görevi devraldı ve birçok bildiğimiz bilmediğimiz problemlerle uğraşarak Türkiye'yi 2700 dolar kişi başına milli geliri olan bir ülke konumundan bugün kişi başına milli geliri 10.700 dolar olan bir ülke konumuna getirdi. Bu tabii dünyada eşi görülmemiş büyük bir başarı. Bu kadar kısa zamanda refahın bu kadar arttığı bir ülke oldu. Daha iyi anlamak için yabancı misafirlerimize birkaç örnek daha vermek istiyorum. Türkiye 1923'ten 2002'ye kadar toplam 6000 kilometre bölünmüş yol yapmış olan bir ülkeydi. Bizim hükümetimizin liderliğinde bu 6000 kilometrenin üzerine 15.000 kilometre ilave edildi. Artık Türkiye'nin neredeyse bütün illerine uçakla seyahat edilebiliyor. Bizim hükümetimiz gelmeden önce uçağa binmek sadece seçkin az sayıda insanın yapabildiği bir şeydi. Türkiye çok çok yol aldı. Bu geriye baktığımızda gördüğümüz bu tablo gerçekten iftihar ettiğimiz bir tablo. Ama bir de dünyaya baktığımızda, olmamız gereken yere baktığımızda durum nedir? Ona baktığımızda şunu görüyoruz. Türkiye ile aynı büyüklüğe sahip olan Almanya, aşağı yukarı aynı büyüklüğe sahip olan Almanya 1,5 trilyon dolar ihracat yapıyor. Türkiye'nin Konya büyüklüğünde olan İsviçre geçen yıl 185 milyar dolarlık ihracat yaptı. Dolayısıyla biz ülke olarak geçmişe baktığımızda kat ettiğimiz mesafeyle iftihar ediyoruz ve Sayın Başbakanımız ve hükümetimizin gösterdiği başarıyla gurur duyuyoruz ama bununla yetinmiyoruz. Sayın Başbakanımız bu vizyonla geçen sene bizlere yeni hedefler gösterdi. Dedi ki artık bulunduğumuz yerden geçtiğimiz 10 yılı çok daha aşan 2023 yılına kadar yeni hedeflere gitmemiz lazım. Bunlara da 2023 yılı hedefleri diyoruz. Bugün 10.700 dolar kişi başına milli gelir olan Türkiye, 2023 yılında kişi başına milli geliri 25.000 dolar olan bir ülke haline gelecek.
Bugün ülkemizde 60 bin tam zamanlı araştırmacımız var. 2023 yılında bunu 300 bine çıkartmak istiyoruz. Bugün biz gayri safi milli hasılanın %0,85'ini araştırma geliştirmeye harcıyoruz. 2023 yılında 2 trilyon dolarlık gayri safi milli hasılanın, bugünkünün değil, o zamanki 2 trilyon dolarlık gayri safi milli hasılanın %3'ünü araştırma geliştirmeye harcayacağız. Dolayısıyla çok büyük hedeflerimiz var. Ve bunlara ulaşmakta kararlı olan bir hükümetimiz ve bir iş dünyamız var. Tabii biz bu seviyeye gelirken şunu da bir altını çizmek isterim. Türkiye 1930'larda hiçbir şey üretemeyen bir ülke konumundaydı. Hükümetimiz, o zamanki hükümetler basma fabrikası kurdu, ayakkabı fabrikası kurdu, toplu iğne fabrikası kurdu, her şeyi fabrikasını kurdu. Ama Türkiye bundan vazgeçti. Artık Türkiye'nin ekonomisini büyüten özel sektörümüz, bizim müteşebbislerimiz, her boyuttaki küçük, orta, büyük ölçekteki müteşebbislerimiz, sizler, sanayicilerimiz Türkiye'yi ileri götürüyorlar. Bu 146 milyar dolar ihracatın 1 dolarını bile hükümet yapmadı. Sizler yaptınız. Ama hükümet olarak bizim hükümetimizin yaptığı şey sizlerin önünü açmak, sizlere mani olan, sizlerin yatırım yapmanızı, ihracat yapmanızı engelleyen her türlü manayı ortadan kaldırmak ve sizin önünüzü açmak oldu. Bu önümüzdeki 10 yılda ve ondan sonrasında da inşallah 2071 yılı hedeflerine giderken de şimdiki hükümetimizin ve gelecekteki hükümetlerimizin tek vazifesi bu olacaktır. Sizlerin önünü açmak, sizlere vizyon vermek ve ulaşılması gereken, güç görünebilen ama ulaşılması mutlaka gereken, bizim halkımıza, milletimize yakışan yeni hedefler tayin etmek olacaktır. Şimdi bizim geçtiğimiz 10 yılda yaptığımız bu ilerlemenin şeyine baktığımızda esas olarak yolsuzlukları ortadan kaldırmak, verimliliği arttırmak, fabrikalarımızın, iş yerlerimizin modernizasyonunu sağlamak ve dünyaya açılmalarını sağlayacak tedbirleri almakla biz bu başarıyı elde ettik. Bundan sonraki başarı artık bu yaptığımız adımları devam ettirmenin yanında şimdiye kadar atmadığımız bazı yeni adımlar atmamızı da gerektiriyor ve onları da inşallah hükümetimiz önümüzdeki dönemde hızla yapacaktır. Bu nedir?
Biraz önce Sayın Dernek Başkanımızın söylediği gibi artık bizim makinalarımızın akıllı makinalar olması lazım. Katma değeri yüksek ürünlere geçmemiz lazım. Biz bu paradigmaya, yani ekonominin artık katma değeri yüksek olan, aklın ağırlık tuttuğu, işçiliğin ve sermayeden daha ziyade bilginin, aklın öne çıktığı ürünlere geçen ekonomiye biz bilgi ekonomisi diyoruz. Dolayısıyla devletin modern devlet anlayışında bilgi ekonomisinin artık güçlü olduğu, tek güçlü olduğu devlet anlayışında, ilerlemiş devlet anlayışında artık devlet düzenleyici, politika belirleyici ve ön açıcı bir vazife üstleniyor. Ve bizim hükümetimiz de buna müdrik olarak geçtiğimiz 10 yılda attığı adımları yeni ve yeni ön açıcı adımlarla devam edecektir. Bunun bir örneğini vermek isterim. Bugünkü fuarımızın ana teması takım tezgahları, yani makine sektörü. Bizim makine sektörümüzde iftihar ediyoruz. Ben bu örneği hep veriyorum, burada vereceğim. Bizim makine sektörümüz makine üretiyor ve ihraç ediyor. Tabii şu anda bizim ihracatın ithalatı karşılama oranı %30 civarında. Yani biz ithal ettiğimizin 1/3'ü kadar ihraç ediyoruz tutar olarak. Bunun neden olduğuna bir bakarsak bizim ihraç ettiğimiz makinaları ortalama biz, yani Türk makine sektörünün ihraç ettiği makinaların ortalama fiyatı 10 dolar. Yani biz üretip paketleyip gönderdiğimiz makineleri tarttığımızda kilogram fiyatını 10 dolara ihraç ediyoruz. Ama Almanya'ya baktığımızda Almanya ihraç ettiği makineleri ortalama 100 dolarlık bir fiyatla ihraç ediyor. İşte bilgi ekonomisine geçmiş olan ülkeyle geçmekte olan ülke. Tabii ki bizim şu anda bulunduğumuz durum geçmişe baktığımızda hakikaten iftihar edeceğimiz bir şey. Bırak makine ihraç etmeyi, biz 1980'lerde sadece kuru üzüm, fındık, krom madeni hiçbir şey işlemeden ihraç eden bir ülkeydik. Bugün hiç olmazsa Allah'a şükür 10 dolar da olsa makine üretip ihraç eden bir ülkeyiz. İşte bu 10 dolarlık kilosu makine olan bir ülkeden 100 dolarlık kilosu olan makine olan ülkeye nasıl geçeriz? İşte bununla biz bilgiyle geçeriz. Yani bizim bilgi üreten, üretilen bu bilgiyi sanayiyle birlikte değerlendiren, bunu üretime geçiren ve en iyi şekilde paketleyip pazarlayan bir bilgi ekonomisi düzenine, öyle bir ekosisteme sahip olmamız lazım. Bunu yaptığımızda eminim 500 milyar dolara da geçeceğiz biz ve ondan sonra zaten tutabilene aşk olsun. Bizim gençlerimiz, bizim çocuklarımız o zamanlar iş başında olacaklar ve onlar Türkiye'yi alıp inşallah Türkiye'nin ilk 5 ülkesinden, dünyanın ilk 5 ülkesinden birisi olan Türkiye'yi de biz göreceğiz.
Burada dünya bu fuarda katılanların %65'inin yabancı dostlarımızdan oluştuğunu öğrendim. Yani şu anda burada dünyanın Avrasya'da, Avrupa'da her tarafından gelen 1000 tane şirket var. Bunu burada görmek, bu güzel İstanbul'da güzide şirketleri, dünyanın en iyi makine üreten şirketlerini misafir etmek bizim için gerçekten bir onur kaynağıdır. Bu Türkiye'nin bulunduğu doğrultunun güzelliğini, doğruluğunu da bize gösteren bir örnektir. Ve bu sektörün, Türk sanayisinin, Türk ekonomisinin kalkınması için takım tezgahlarının her şeyi üreten makineler olduğunu göz önüne alarak bizim için ayrıca bir önem verdiğimiz ve bakanlık olarak desteklediğimiz bir fuar. Biz hükümet olarak ve bakanlığımız olarak bilim ve teknoloji alanında dünyadaki bizden geri kalmış veya ileride olan herkesle yakın işbirliğine çok önem veriyoruz. Artık sömürgecilikten kalan, zengin olmak için daha zayıf olanı sömür, onda ne varsa al ve zenginleş zihniyeti artık dünyada kabul gören bir zihniyet değildir. Zenginleşmenin yolu başkalarını fakirleştirmekten ve onları yok etmekten geçmiyor. Biz bilim ve teknoloji sahasındaki bütün bu ülkelerle olan işbirliğimizin hem bizim kalkınmamıza ve ilerlememize, hedeflerimize varmamıza hem de bizden geri kalmış olan ülkelerin kalkınması ve insanlığa layık olan refahtan pay almaları için çok önemli olduğunu inanıyoruz. Bilim ve teknoloji alanında, sanayi alanındaki bu işbirliğinin insanlığın barışına da yakından hizmet edeceğine inanıyorum. Artık bizden zayıf olanlar, biz onlara gittiğimizde bizden korkmuyorlar. Bizim oraya, bizim sanayicilerimizin Afrika'ya gitmesinden memnun oluyorlar. Biraz önce Hırvat Bakanımız da, Sayın Hırvat Bakanımız da söyledi. Bizim iş adamlarımızı oraya çağırıyorlar. Gelin yatırım yapın diyorlar. Bizim iş adamlarımız gittiği yere güzellik ve zenginlik götürüyor. Bizim güzel kültürümüzü götürüyor. Ve onların da kalkınmasına faydalı oluyor. Bu işbirliğinin dünyanın her tarafına yayılan iş adamlarımızla başlayan bu işbirliğinin dünya barışına önemli katkıda bulunacağını biliyorum ve zaten onu şimdiden görüyoruz. Türkiye, Sayın Başbakanımızın insan haklarına, insana ve sevgiye dayanan politikası ve sömürüye dayalı olmayan, kazan kazan anlayışına dayalı olan işbirliği anlayışının bütün insanlığın faydası olduğunu artık herkes görüyor ve destekliyor. Ben daha fazla konuşmamı uzatmak istemiyorum. Tekrar sizlere hitap etme fırsatını bulduğum için memnuniyetimi belirtiyor. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.